Vahide.
Ne?
Fatma yenge evi terk etti.
Ne? Ne? Ne mi? Tene Zarife. Görüyor musun şimdi ne yaptın? Nereye gitti?
Bilmiyorum. Git peşinden bak istersen. Kızlar alıp çıktı. Ben de Ramiz amcayla ilgileneyim.
Gel dayı gel. Gel, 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 gel.
Oh.
Dede böyle Hasan yavaş yavaş.
Hatice'm galiba olayı.
Hadi biraz gayret abicim, iyi olacaksın.
Gördün mü Hatice'm? Yürüyebileyim.
Gördüm Hasan, gördüm.
Ah.
Aa, Fatma teyze geliyor.
Anam geliyor.
Anamız geliyor.
Hoş gelmişsin ana. Hayırdır Aneçko? Ne oldu?
Abla anam evden kaçtı.
Ne?
Ben o eve dönmeyeceğim.
Delirdin mi ana?
Delirmiş.
Anana nasıl söylersin böyle bir söz?
Ne değilsin Hasan?
Hatice, ben eve gitmeyeceğim. Madem ki gitmeyeceğim, nereye gideceğim? Size gideceğim.
Ne?
Hoş geldin Fatma ablacığım.
Ana eve gitmek istiyiz.
Ben daha isteyim, burada ablanızla kalalım.
Gel Fatma ablacığım. Gel içeri, gel içeri. Başımın üstünde yerim var. Haydi.
Sağ olasın Meyrem.
Sofi kızım. Ne yaparsın be güzel kızım?
Gideyim Atso dede. Gideyim. Durmam artık, duramam.